Selamlar, bugün herkesteyiz. altı yüz dolara bakiyemiz var. Refill bölümüne gelip arkadaşlar J H N S koduyla bakiye yüklerseniz çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de ekstra bonus kazanacaksınız. Günlük çekiliş ve minimum beş dolar depozito attığınız zaman dört saatlik çekilişlere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben katıldım. Keyifleriniz yerindedir. Daily Free'den de günlük kasanızı açabilirsiniz. Ha, altı yüz dolarımız var. Şöyle bir şeye bakacağım. Hı. Uzun zamandır sessiz yapıyorduk. Bir bakalım. Onitanji indirime düşmüş abi. Hemen. İlkten bıçağı vurduk aga. İlkten bıçağı vurduk arkadaşlar. yüz yirmi altı. Okey, kafi. otuz dolar civarı bir kar yaptık. Bir tane daha deneyeceğim. Black Laminate kötü. Ama bunun Factory New çok pahalı. otuz üç anladım. <clears throat> Keyifleriniz iyidir umarım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle beşli açacağım. Skirmish. Ah lan, Dragonfire biraz toparlar ama en kötüsü geldi. iki. Haydi. Çok kötü abi. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. altı dolar. beş yüz elli. elli dolar bir eksideyiz şu an. Pink kasası ne abi? otuz beş açalım. yetmiş açacaktım normalde ama otuz beş kafi. Pahalı değil ya. Bunlar pahalı değil hocam. otuz beş verdik, on üç aldık. Çok kötüdeyiz. Bak şu an çok kötü eksideyiz. Kral. Şu an çok kötü eksideyiz arkadaşlar. A W P kasası deneyeceğim. dört buçuk. dört tane bak. dört buçuk dört tane yani anlıyorsunuz mu? İlk önce dört tane bas diyor. Sonra beşli basarsın diyor. Ve ilk kasadan Graphite vurduk. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Sonra beşli vurursun diyor. Bak anlıyor musunuz taktiği arkadaşlar? Black Nile geldi, gördün mü? Pahalı değilmiş lan. Pahalı gibi duruyor. Bak üç on üç. iki dokuz. üç on üç diyor yani. Sonu hep aynı olan sayılara bakacaksınız.
Püh. O az önceki biraz şeydi. Ee, şans galiba hocam. Tamam. Son şeyi. Ay az daha gitse Dragon Lore vuracağız. Kasa savaşı bakalım arkadaşlar. Ee, herhangi bir kimse yok. doksan yedi dolara girelim hemen. Bot Quade, Quade, Quade. Haydi oğlum. Eşit. iki dolar farkla önde ya. Sağ daha iyi. yedi dolar farkla önde ve yine öne geçti. on beş dolarlık sticker çıkabilir mi abi? Zaten buradan toplamamız çok zordu. Bir iki yüz dolarlık kasa savaşı hemen oluşturayım ben. Bak. Tak tak arkadaşlar. bir, iki. <clears throat> Şuradan iki tane A W P case. Önemli şeyler bunlar. iki bundan. otuz sekiz şimdi buradan etti değil mi? Bir tane operasyon kasası. iki tane Knife Life. Bir tane StatTrak. Man, Collector. Indomitable. Bir tane de V I P yok. Majes Vault. iki yüz elli dolarlık bir kasa. üç kişilik oluşturuyorum. Çok rahat. Çok klas. Teknik kalite yapıp çıkıyoruz. Haydi. Kasa savaşını teknik kalite yapıp çıkıyoruz. Güzel. Güzel başladık. Haydi oğlum. Devam. Böyle devam. Ortadaki ne ya? Hadi oğlum. Çok kötü abi. Yani altmış, elli dolar altmış dolar bir fark var. Üçümüzde de aynısı gelmesi şaka mı abi? kırk yedi dolar fark var. Yok. Ne? Dark Water U S B o kadar pahalı mıymış kral? Kral o o kadar pahalı mıymış? Şuradan bir bıçak vurursak dünya dönüyor tersine, tersine, tersine yapabiliriz ama dönmeyeceği için. Abi son altı kasa ve bunlardan hiçbir ümidim yok. yüz otuz beşiz. Yaklaşık aramızda yüz kırk sekiz, yüz sekiz dolar bir fark var. Yani bunun düzeleceği için Golden Coil bir bıçak bıçak vurmamız lazım bu saatten sonra. O da imkansız. Ve, ve bakıyoruz. Abi adam akıllı bir şey at. Gözünü seveyim daha.
Atmadı. O zaman şöyle bir şey riske alacağız. Sonra upgrade basacağız. Geldi geldi. Gelmedi, yapacak bir şey yok. iki yüz kırk. Haydi oğlum, yüksek bir item. Hol mu? Hol mu? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Hol geldi abi. What the fuck? Nice oğlum, nice oğlum, nice. Arkadaşlar hol çıkardık Prince kasasından. dört bin dolar. Let's go baby. Come on, come on. Şey kumpampa. Başarı da açıldı. elli dolarımızı da gidip beş x'ten abi sağ taraf basıyorum. Gelmedi. Arkadaşlar çok güzel bak. Sonrasında hemen en son kasamızda katladık. Hol çıkardık abi. Yani imkansız. sıfır yirmi beş şanslı çıkardık. Kodumuz J H N S. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.